Audio Jungle.
Herkese merhabalar, Winex Markets'ten Serkan ben. 19 Ağustos Salı bugün herkese bol kazançlı güzel bir gün diliyoruz. Şimdi genel itibariyle zayıf bir takvimle başlamıştık haftaya. Daha çok yarın veri akışının yoğun olacağı bir gün olacak. Yarın ve Perşembe günü biraz daha yoğun olacak ama bu önümüzde geçirdiğimiz iki günde de piyasalar genel itibariyle Amerika'daki görüşmelere odaklanmış durumda. Ki şu anda da aslında olumlu haberler, olumlu sonuçlar da geliyor gibi. Çünkü bu görüşmelerden önce, ilk Putin görüşmesinden önce Trump'ın bir açıklaması vardı. Zaten umduğum gibi gitmezse görüşmeleri sonlandırırım gibi bir açıklaması vardı. Şu anda her şey yolunda gibi görünüyor. İlk Putin görüşmesini baz alırsak biraz Trump gergin, Putin daha rahat gibi görünüyordu. Ama dünkü görüşme daha önemliydi. Tabii burada Zelenski'den biraz fedakarlık yapması bekleniyor. Dün de bunu detaylandırmıştık. İşte Kırım'ı vermesi isteniyor ki hatta bazı topraklar, Rusya tarafında kalan bazı toprakları da vermesi isteniyor. Tabii bunun için de Avrupa'nın biraz da elini taşın altına koymasını istiyor. Bu konuda da gerektiği kadar yardımcı olacağız diyor Trump da. Hatta toplantı sırasında Putin'le görüştüğünü söyledi ve 2 hafta içerisinde piyasalar şu an için Putin, Zelenski ve Trump üçlü görüşmesini bekliyor. Tabii yine muhtemelen Avrupa ülkelerinden de temsilciler katılacaktır. Yani şu an için haliyle piyasada bir yataylık var. Endekslerde hafif geri çekilmeler olsa da bu zaten beklentiyi al gerçekleşince sat durumundan kaynaklı. O yüzden hala yatay bir piyasa görüyoruz. Tabii yarınki FOMC tutanakları da önemli bu hafta itibariyle. Çünkü sanırım 93'ten beri, evet 93'ten bu yana ilk defa birden fazla üye karşı oy kullanmıştı bir FED toplantısında ve bunun tutanakları açıklanacak. Hatırlarsanız daha önce Bowman ve Waller faizleri sabit tutma kararına karşı çıkarak çeyrek puanlık bir faiz indirimi yönünde oy kullanmıştı. Bunun da tutanakları açıklanacak. Yarın o anlamda önemli.
Diğer taraftan da artık Jackson Hole başlıyor ve Powell'ın konuşmalarına odaklı olacak piyasa. Şu an için genel itibariyle 25 puanlık faiz indirimi, hatta 50 puanlık faiz indirimi bile konuşulduğu bir dönemde olası bir Powell'ın şahin tutumu piyasalarda biraz sıkıntı yaratabilir. Hatta daha da fazlası çarşı pazar karışabilir diyebiliriz. Onun dışında şöyle hemen bir bakalım kısaca piyasaya. Dolar endeksi 98 seviyesinde, 97 seviyesinin üzerinde tutunmaya devam ediyor. Burada zaten yatay pozitif beklentimiz devam ediyor. Haliyle Euro dolarda, sterlin dolarda kısmi geri çekilmeler devam edecektir. Tabii burada yani geri çekilmelerin nereye kadar olacağı önemli. Genel itibariyle 1.14'lerin çok altında bir euro dolar ya da 1.33'lerin altında bir sterlin dolar beklemiyoruz. Ama genel itibariyle biraz daha dolar tarafının kademeli olarak güç kazanacağını, daha orta uzun vadede 96'ların 92'lerin konuşulacağı bir döneme girebiliriz. Ama şu an için dolar tarafında çok sert hareketler görmeyeceğiz gibi duruyor şu an için. Bir de Avrupa tarafından tabii açıklanacak kararlar da, pardon, gelecek veriler de önemli. Yarın enflasyon verisi var Avrupa'da saat 12'de. Enflasyonda bir değişiklik beklenmiyor. Bu tarafta yine Euro dolarda belirleyici, hatta endeks tarafında da belirleyici olacaktır. Onun dışında altın tarafında dün 3360'lara kadar bir yükseliş görmüştük. Sonrasında tekrardan tam görüşme saatinde 3330'lara kadar getirdiler. Yani altında hala karar aşamasındayız. Aşağıda 3320, yukarıda 3400. Bu seviyeler kırılmadan alış ya da satış şu an için öngörmek çok da mümkün değil. Ne zaman ki ben 3320 altında kapanışları görürsem altında daha satıcılı bir rol oynarım ama 3400 üzerinde gün kapanışları gördüğüm zaman da altında artık yeni rallinin başlayacağını sinyallerini verebilir. Yani kısa vadede geri çekilmeler olsa da bu orta vade zaten bir alım fırsatı olacaktır ama altın tarafında hala bir netlik yok. Keza gümüşte de aynı şekilde altına göre biraz daha güçlü dursa da rasyoda zaten bir geri çekilme var. 88 seviyesinin altındayız. Tekrardan bir 86 seviyeleri gündeme gelebilir. Bu da gümüş tarafında altına göre biraz daha dik duruşu, sert duruşu gösteriyor ki 37-30 kısa da daha orta vade 35 üzerinde kaldıkça gümüş tarafında geri çekilmeler alım fırsatı olmaya devam ediyor. Endeks tarafı 23.700'lerde, dün de aynı seviyelerdeydi. Genel itibariyle zaten bu Amerika'daki görüşmelerin neticelenmesini bekliyor. Buradan gelecek olumlu haberleri bekliyor.
Altından ya da daha garanti varlıklardan kaçacak para riskli varlıklara, işte kriptolara, borsalara kayacaktır. Ama şu an için yatay hareket devam ediyor. Her ne kadar burada daha böyle güdükleşmiş diye tabir ettiğimiz mumlar oluşsa da, kırmızı mumlar oluşsa da çok da büyük hareketler yok. Yani son 3-4 gündür, yani Perşembe Cuma'yı da baz alırsak 23.660 yukarıda, 23.960 300 puanlık bir hareketi var. Haliyle piyasa beklemeye devam ediyor. Tabii onun dışında açıklanan bilançolar da var. Yani Amerika'da bilanço dönemi de devam ediyor. Bunlardan hatta hangileri vardı bakalım. Walmart'ın bilançosu var ki onun dışında farklı yine perakende şirketlerin açıklayacağı bilançolar var. Bunlar da bu anlamda önemli olacaktır bu hafta itibariyle. DAX tarafına bakalım. DAX tarafında o da bant hareketinde devam ediyor. 24.000, 24.500 yukarıda. Dün zaten hatta şöyle bir saatliğe alalım DAX tarafını. Dün de yine 24.400'lere teması vardı kanalın üst bandına. Sabah saatlerinde 24.450 seviyesi yine kanalın üst bandından satış geldi. Aşağıda da yine 24.000'lere doğru geri çekildikçe piyasa bunu alım fırsatı olarak değerlendiriyor. Yine kanalın üst bandına doğru gidiyoruz. Yani yukarıda hala bir 50-60 puanlık bir alan var. Ama buralarda alış yönünde pozisyon değerlendiriyorsanız 24.450 üzerindeki kapanışları takip etmek lazım. Ama bu seviyenin üzeri kırılmadıkça da DAX tarafında alım yapmak şu an için biraz riskli diyebiliriz. Yani trade imkanı devam ediyor. Trade fırsatı devam ediyor. 24.500'lere yaklaştıkça satış fırsatı olacak DAX'ta. 24.000'de aşağıda alış fırsatı hala devam. Son 2 haftadır, 3 haftadır hatta zaten bu hareketine devam ediyor DAX tarafı. Kriptolarda da düne nazaran çok bir şey yok. Birçok zaten üründe yatay hareketten bahsediyoruz. Yatay negatif diyebiliriz ama genel itibariyle Amerika'dan gelecek haberler, haber akışı piyasaya yön verecek. Yarınki FOMC tutanakları, Jackson Hole'daki Powell'ın konuşmaları önemli olacak. Haliyle birçok ürün belirli seviyelere getirilip şu an piyasada sabit bir yön göremiyoruz. Yani net bir şekilde yukarı ya da aşağı net yön göremiyoruz. Yatay hareket devam ediyor. Ama genel itibariyle kriptolarda da Ethereum hala geri çekilmeler, alım fırsatı. Bu zaten geçtiğimiz yayınlarda hatırlarsanız 4800'lerde bir düzeltme görebiliriz demiştik. Çünkü Özellikle son bir aydır 2600'den hemen hemen bir ayda 2600'den 4800'lere geldik. Yani %80, %90'lık bir yükseliş, parabolik bir yükseliş, çok sağlıklı olmayan bir yükseliş. Yani özellikle piyasada uzun zamandır piyasayı takip eden yatırımcıların çok sevmediği bir yükseliş esasında. Daha kısa vadede kazanç sağlamayı düşünenlerin sevdiği bir yükseliş bu. Ama bu tarz yükselişlerin düzeltmesi de aynı oranda sert olabiliyor. O yüzden 4200 hatta 4000'lere doğru devam edecek düzeltmeler alım fırsatı olacaktır Ethereum tarafında son kez. Bunun da hatırlatmasını yapmış olalım. Bakalım başka sorumuz var mı? Sorumuz da yok. Veri akışımız da bugün zaten zayıf. Daha çok yarın veri akışının yoğun olduğu bir gün olacaktır. Bunu da hatırlatmasını yapalım. Herkese bol kazançlı güzel bir gün diliyorum. Yarın aynı saatte görüşmek üzere.
Audio Jungle.